Valizimi hazırladım. Cuma pazarına gidiyorum Kadıköy'e kumaş almaya inşallah. Rıfkı iner misin oradan?
Anne, hazırım bak.
Hadi bakalım. Aferin oğlum, hadi bakalım. Gebze Haram bekliyoruz. Dur oğlum. Paramız da hazır. Hı. <laughs> Bindik gidiyoruz. Pendik metro. Bekle anneciğim az. Bekle anneciğim az. Gel bakalım. Sen aşağıdan geçeceksin. Sana basmamıza gerek yok. Sevemedim kara gözlüm. Pazar göründü. Herkesin ailede kendi adından farklı bir ismi vardır ya. Benimki şey. Allah akıl verirken sen neredeydin acaba? <laughs> İnşallah kumaşçılar gelmiştir. <laughs> Evet, Allah'ın izniyle pazara giriş yapıyoruz şu anda. Tan tararan, tarara tan tararan. İşte geldik. Alt katta hemen girişte on beş T L'ye böyle çok güzel şeyler satıyor burası. on beş T L ama güzel yani. on T L'ye, beş liraya var. yirmi liraya var. En fazlası yirmi lira galiba. elli kuruşa, bir liraya fermuarlar var. Burada aksesuarlar var uygun fiyata. İpler on beş lira olmuş. Onlar pahalanmış çok. Ve dönüş yoluna geçtik. Burada dikkatimi çeken bir şey daha var. Çok kedi var. Aşırı kedi var buralarda. Geçen geldiğimde hava yağmurluydu. Bunlar yoktu ama bugün bayağı varlar. Yaprak bile var. Çok yoruldum. Bugün gördüğüm en güzel şeysin sen. İşte aldıklarım. Yine eve çıkarana kadar canım çıktı. Çok yoruldum ama çok güzeldi. Ay şu poşettekileri de unutmuşum. <laughs> Kapının kenarında. <laughs> Bunlar da var tabii ki de. Kırmızı astarlı.